Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Minecraft bitirmeye çalışıyorum ama kuzenlerim yönetiyor ikinci bölümündeyiz. Yanımda yine kuzenlerim var.
Evet.
En son maden yapıyorduk. Önceki video e, kötü bir nedenden dolayı yarıda kalmıştı. Ama yine üç bölümlük olacak seri. Belki dört de olabilir. Ama dört olması biraz zor. Şimdi buradan gidiyorum ben. Gideyim değil mi? Böyle.
Evet.
Tamam. Meşale var bende. Meşaleleri yenileyim mi? Şu sekiz meşale de buraya koyayım mı?
Olur. Nasıl istiyorsan sen öyle koyabilirsin yani.
Tamam, koydum. Ama siz yönetiyorsunuz. Yani.
Doğru, doğru.
Ya.
Bence de.
Hmm, Nether'ı yaşıyorum mesela. Şey, dünyada Nether'ı yaşıyorum.
Şimdi biraz obsidyen el, elmas kaz biraz.
Elmas kazmayalım mı? Yani aramayalım mı? Ben bu arada önceki videoda dediğim gibi hızlı portal yapmayı biliyorum. Yani obsidyen kazmamıza gerek yok şey için. Tabii faillemezsem. Yani yapamazsam kötü olur da. Lava pool, lava, e, lav yeri büyük. Çok karanlık. Uf. Belki şu an... Aa, elmas. Geçmişiz, yanından geçmişiz elması. Meşale koyduğuma göre alıyorum elması.
Al al.
Hadi bismillah. Burada üç, ooo, üç tane çıktı diyecektim. beş tane var.
Çok şanslısın.
yirmi iki oldu toplam. Demirden fazla neredeyse. Demir yirmi üç, o yirmi iki. Eyvallah bu arada. Çok şanslı dediğim için. O sizin şansınız. Biraz kasıyor yine ya. Çanklar mı düşüyor? Çanklar düşüktü aslında. Aa yok tam. Düşüyordum.
Kaç elmasımız var şu an?
yirmi iki. Bak.
Yeter. Bence.
Yeter mi?
Bence de.
Ye- Dur lan. E, kaç?
Yoksa biraz daha set çıkaracak kadar kasayım mı?
Ha, dur.
Sen çıkaracak kadar olmasa bile.
Zaten yirmilerde falan set çıkartabiliyordum.
Hayır.
Biraz daha toplarsak balta falan yapabiliriz.
otuz bak aynen baltayı falan. Baltayla hepsi ben hesaplamıştım. Balta, kılıç, kazma otuz ikide mi ne? otuz bir mi? otuz iki mi?
otuz iki tane topla.
Biraz fazla oldu. on tane daha bulmam lazım. Aslında şu an
Lavın altında şey olabilir bu.
olabilir. Cam lazım ama bir daha.
Elmas. Lavın altında elmas olur mu?
Olabilir. Demiri alayım mı?
Yanmaz mı?
Yok.
Al.
Şuraya atlayayım mı buraya?
Atla.
Ha buraya.
İstiyorsan atla atla.
Atladım. Uf. Yamuldum ya.
Peki neden redstone kazıyorsun?
Redstone'un... Ha, kazmayayım. Redstone yakın, yakında elmas oluyor diye belki vardır. İkili X P sesi geliyor. Bak burada var mesela. Hem lavın yanında hem redstone var. Ya düşersem biter yani. Çok kötü olur.
Kapatıları
Kapatayım. Tamam. Alayım mı redstone'u?
almana gerek yok, kendimiz kendimiz. Almana gerek yok da neyse.
<laughs> Kurallara uymadım.
Aslında bunun altına bakmanın bir yolu yok mu?
Var aslında.
Ne?
Bak şimdi. Ay şimdi. Onayım var değil mi? Bak burası boşmuş mesela. Şöyle yapayım. Bak burası da böyle. Nasıl? Şimdi buraya falan bakalım. Bakayım mı ya böyle?
Bak bak.
Yok ama bak. Gördün mü? Lavı yok ettim buradaki. Ama böyle de çok uzun sürer. Emin misin? Arkadaşlar sıkılmasın. Ben böyle arayayım biraz da istersen.
Ama o, o lavın iç, bu lav bayağı büyük, o yüzden şey gerek. Ve demir kazmamız da kırılmak üzere.
Yok yok, daha var onun için. F üç G'ye basınca mı çıkıyordu o? Göremiyorum. Duvara yürümeye çalışıyormuş. Bitiyor mu lan burada mağara? Yok, şurası var. O örümcek. Göremiyorum örümceği. <laughs> Ya göremiyorum.
Öleceğiz.
Kasıyor da zaten.
Video bitecek.
Uh, arkada yükleme yapıyor. O, e, edit pro, kullandığım edit programı arkada yükleme yapıyor da o yüzden olabilir.
Göremiyor ki hiçbir şey.
Ekstra kasıyor olabilir o yüzden. Altın var, demir var. Elmas yok. Her şey var, elmas. Buldum elmaslara sayayım değil mi? Oha bayağı kasıyor lan. Göremiyorum örümceği. Arkadaşlar eğer...
Örümceği öldür.
Neyse. Öldürdüm örümceği. Aa doğru, size sormuyordum bayağıdır. Aa yukarısı gözüküyor. Su mu lan oluyor? Ama su olsa akardı. Gece oldu galiba. Gece olmuş olabilir. Ki muhtemelen öyle.
Ya şu göremiyorum ya. Bir yerde bir şeye düşsem. Video bitti. O. Öyle oldu değil mi? Yani meşalem azalıyor da kömürüm var Allah'tan. Odunum da var. Aa elmas elmas. Alayım mı elması?
Al.
Hop, he. Yok etraf. Altı. Şuraya bakayım ya da yok. Kaç oldu? yirmi dört. yirmi dört tane yeter mi?
İyi. Bence de.
Yoksa tamam. Aa, lav geliyor lan. Ama şimdi daha büyük işimiz var. Tabi eğer siz izin verirseniz. Ee, şimdi ay lan hayır hayır. Görün, görün. Çok kasıyor, çok kasıyor. Öleceğim, öldüm. Öldüm, öldüm. Öldüm. Öldüm galiba. Yemek ye, yemek ye, yemek ye. Kalkan al elime.
Boğulacağım.
Yok yok. Yok. Oha, hepsi sürü halindeler. Hayır, öldüm, öldüm. Öldüm. Hayır ya. Arkadaşlar video bitti. Maalesef. Çok kötü oldu. Siz sence bir hak daha verelim. Burayı bulamayın. Ya en baştan başlamam gerekir.
Bilmem, bence o kadar gittik.
Ama galiba lavda yandı çoğu eşya.
Bence de.
Tamam.
Bence videoyu bitirelim.
Arkadaşlar video burada bitti maalesef. Görüşmek üzere. Sizi seviyoruz. Bay bay.